5G nedir ve neler getirecek? Teknolojinin her an geliştiği bir çağdayız. Daha yeni yeni 4G'ye uyum sağlamaya çalışıyor iken 5G sesini duyurmaya başladı bile diyebiliriz. Telefonlarımızın iyice hayatımızın merkezine gelmesiyle birlikte yeni mobil teknolojilere olan ihtiyacımız da artıyor. Bu bağlamda teknoloji devleri de yenilikleri ve geliştirdiği teknolojilerle daha nitelikli kullanıcı deneyimini vaat ediyor. Buna rağmen telefon kullanıcılarının hatırı sayılır bir kısmı internet hızından ve kalitesinden memnun değil. Bizi heyecanlandıran 4G teknolojisinden de bazı sebeplerden ötürü istediğimiz gibi faydalanamadık. Maalesef ki gelişen teknolojilere ayak uydurmak için bazı koşulların uygun olması gerekiyor. Yaşadığımız bölgenin altyapı özellikleri, cihazımızın teknik özellikleri veya kapasitesi gibi. HD yani High Definition, Türkçesi ise yüksek çözünürlük kalitede olan ortalama bir filmi indirebilmemiz yaklaşık 2 saatimizi alıyor. Ortalama büyüklükteki bir oyunu indirebilmek için ise 4 ila 5 saat beklememiz gerekebiliyor. Tabii ki daha büyük düşünürsek bunun sonuçları daha ağır olabilir. Bir doktorun gelişen teknolojiyle kilometrelerce uzaktan bir ameliyat gerçekleştirdiğini düşünelim. Buradaki 1 ila 2 saniyelik bir gecikme bile hayati olabilirdi, değil mi? Bu kapsamda Çin'de 5G teknolojisi ile bir ameliyat uzaktan yapıldı bile. Bir doktor 5G bağlantısını kullanarak bulduğu şehirden çok uzak başka bir şehirdeki bir hayvana cerrahi bir operasyon yaptı. Bunun için robotik cerrahi kollar kullanılırken iki şehir arasındaki bağlantı 5G ile sağlandı. Gecikme süresi ise ölçümlere göre sadece 0,1 saniye. Peki ya nedir bu 5G? 5G, 4G LTE bağlantınızın yerini alacak 5. nesil mobil telekomünikasyon hizmetidir. 5G ile çok daha yüksek indirme ve yükleme hızlarını göreceğiz. Gecikme veya aygıtların kablosuz ağlarla iletişim kurması için geçen sürede önemli ölçüde azalacaktır. Ağ bant genişliğinin 10 GB bölü saniyeden daha fazla olması bekleniyor. 1 kilometre karede 100 milyon cihaza eş zamanlı bağlantı gücü sahibi. Veri iletiminde gecikme süresi 1 milisaniyeden fazla bile değil. Peki 5G hayatımıza neler katacak? Bugün sahip olduğumuz akıllı cihazların kablolu bir bağlantı, Wi-Fi erişimi ya da düşük hücresel bağlantı dışında pek bir önemi olmadığını biliyoruz. Intel'in iletişim ve cihazlar bölümü yöneticisi ve ikinci başkanı olan Aicha Evans, 5G teknolojisinin mevcut tüm kablosuz ağ teknolojilerini birleştireceğini, iletişimin ve cihazların dünya ile etkileşimini farklı bir yola dönüştüreceğini belirtiyor.
Evans'a göre 2020 sonunda 50 milyar cihazın internet bağlantısı olacak. Bu çok heyecan verici değil mi? Birbirleriyle bağlantılı olacak cihazları düşünelim. Trafik ışıkları, akıllı ev aletleri, endüstriyel otomasyon sistemleri, medikal cihazlar, kişisel dronlar, robotlar ve çok daha fazlası. Gelecekte olabilecek teknolojik gelişmeleri konu alan Black Mirror dizisini izlediyseniz bu örnekleri kafanızda çok daha arttırabilirsiniz. Peki tüm dünyada hızla gelişen bu 5G teknolojisi için Türkiye ne yapıyor? Bu konuda Havelsan Genel Müdürü Ahmet Hamdi Atalay, 5G dediğimiz şey birden ortaya çıkmış, bambaşka bir şey değil. Yıllardır devam eden 1G analog haberleşme, mobil teknolojilerin ilk versiyonu olan araç telefonlarının gelişmiş bir şebekesidir. Bununla başlayan mobil haberleşmenin geldiği aşama, Türkiye şu anda 4. nesil mobil haberleşme teknolojilerini kullanan bir ülke. 5G'ye mutlaka geçeceğiz. 5G bize daha yüksek hız sağlıyor ve gerçekten teknolojik bir evrimin habercisi. Benim şahsi görüşüm bu teknolojik evrim 5G'de değil 6G'de olacak. 5G antrenman sahası olacak ama 6G'de gerçekten bunları yaşıyor olacağız. Peki nedir bunlar? Neredeyse sıfıra yakın gecikme, bağlantılı bir dünya, herkesin her şeye bağlantılı olduğu bir dünya. Çeşitli araştırma merkezlerinin yaptığı çeşitli istatistikler var. 2025 yılında 50 milyar bağlantılı nesneden bahsediliyor. Dünya nüfusunun 7-8 milyar olduğunu varsayarsak, diğer bağlantılı olanlar makineler ve canlı cansız nesneler bağlantılı hale gelecek. Bugün hayal bile edemeyeceğiniz gerçeklere 10 yıl içerisinde yüz yüze kalacağız şeklinde konuştu. Bu yeni ve gelişmiş teknoloji alanında ülkemizin de söz sahibi olabilmesi şu an için bir temenni. 5G üzerinde diyebileceklerimiz şimdilik kısıtlı. Yakın gelecekte bu teknolojinin ne getirip ne götüreceğini hep beraber göreceğiz. Tunay Ünal.